Merhabalar, ben Ayşe Aydın. İki yıl önce e, fiziksel bir rahatsızlığım ve iç sesimi susturamadığım için çıktığım yolda tanıştığım bir eğitim ve öğretimden, uygulamadan bahsedeceğim size. Access Bars. Nedir efendim bu Access Bars? Baştaki otuz iki tane nörolojik noktadır efendim. E, bunlar blokajlarımızdır. Önem verip anlam yüklediğimiz her şeyin orada durduğu yerlerdir efendim. Bunlar bedenle ilgili, cinsellikle ilgili, parayla ilgili, umut ve hayallerle ilgili barikatlarımız, bariyerlerimizdir. Küçük dokunuşlarla burada çözülmeler başlar. Peki Access alınca hayatımızda neler değişir? Benim gibi iç sesiniz hiç susmuyorsa önce onu susturursunuz. Zihinle beden arasındaki o muazzam gerilim yok olur. Ee, günlük hayatın stresini, blokajlarınızı, tükenmişlik blokajlarınızı çözer efendim. Anksiyeteye ve depresyona çok iyi gelir. Ee, özellikle gençlerimizdeki o gerginliği yok ettiği gibi zihin aktivitelerini hızlandırır. Korku ve tikleriniz varsa bunların çözülmesini sağlar. Yani evde birisinin mutlaka alması gereken bir öğretidir efendim. Evet, e, belki de e, bu eğitime herkesten çok sizin ihtiyacınız olduğunu henüz fark etmemiş olabilirsiniz. Belki de hayatta hep yaptığınız gibi kendinizi yine ıskalıyor olabilirsiniz. Lütfen hayat gemisinde nerede olduğunuza bakın. Sürekli her şeyi, her işi yapıp birilerinin gözüne bakan bir tayfa mısınız? Yoksa gergin bir şekilde yolculuğun bitmesini bekleyen bir yolcu mu? Yoksa e, gemisini nereye, hangi sahili selamete götüreceğini bilen kendinden emin bir kaptan mı? Evet, ben şunu söylerim. Herkes kendi gemisinin kontrolünü eline almak zorundadır. Şimdi vereceğiniz bir kararla evet bakış açınızı değiştirebilir. Hayatın kontrolünü eline, elinize alabilirsiniz. Evet, buna evet diyen arkadaşlarla, niyet eden arkadaşlarla buluşmayı seçtik efendim. Tanışmak ümidiyle hoşça kalın.